Arkadaşlar merhaba, benim adım Yusuf. Mezun öğrencisiyim. Çalışmalara başladım. Öncelikle şunu belirteyim, ben TYT'den başlamadım çalışmalara. Çünkü şu an mesela bir deneme çalışsam muhtemelen 80-90 gelecek. Böyle ekstra bilgi eksiğim de çıkmayacak. Türkçeden, matematikten falan süre problemi, pratik eksiğim falan çıkacağı için şu an fazla tyt çalışmıyorum. AYT'den başladım çalışmalara. Sadece şu an TYT'yi şöyle götürüyorum. Her gün böyle oturuyorum, biraz problem çözüyorum kafama estiği kadar. Onun aşağısına inmeyecek şekilde. Onun dışında da işte 10 paragraf falan çözüyorum. Bazı günler çözmüyorum çünkü şu an evde tadilat durumları falan var. Ben de yardım ediyorum bazen. Şu an sadece başlangıç yaptım. İşte problemler çözüyorum dediğim gibi. Onun dışında geometri Eyüp Bey'in VDD'sinden gidiyorum. Ama onu da dediğim gibi birkaç gündür yapmıyorum. Yaptığım zamanlar hepsini bir günde yapacağım. Bir tane ayt matematik konusu. Ayt matematikte de ilk 12 konudan başladım. Tyt için. Aslında ayt için başladım. Ama tyt kısmından ilerliyorum. Zaten oradan ilerlemek zorundayım şu an. Eyüp Boncuk'tan izliyorum. 3D VDD. İşte sorularını çözüyorum. Bu arada PDF çok kullanıyorum. Yani oradan çözüyorum. Günde bir tane ayt fen dersinden konu işliyorum. Öyle gidiyor şu an serüven. Bir de ekstra bir programım var tabi. Ekstra programda şöyle bir taktik var. Konuyu bir gün işledim. Sonra ondan 3 gün sonra tekrar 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 için tekrar başka bir soru bankasından soru çözeceğim. Daha tekrar hiç geçmedim. Çünkü daha tam düzen çalışmadım ama Ağustos ayında bu düzen oturacak. Şu an hastaneye falan da gidiyorum. İşte biraz karışık şahsi durumlarım. İşte 3 gün sonra, 10 gün sonra ve bir ay sonra tekrar soru bankasından veya işte özetlerden okuyup tekrar ediyorum. Bu tarz ilerliyorum şu an. Yani bu videodan sonra uzun bir süre video atmam, birkaç ay. 1-2 ay video atmam. İlk denemeden sonra falan belki. Deneme kulübüne falan girerim bir dershanede. İlk denememden sonra bir video paylaşırım. Çok video atmayacağım çünkü geçen sene biraz buralarla oyalandım. O yüzden bu sene çok video atmayı düşünmüyorum. Yapacaklarım işte Barış'ın çoğu kaynağını çözeceğim. Eyüp B'nin kitabını almıştım ama bende 2023 mü 2024 basım var bende, eski basım. Onun yerine yenisini alacağım. Tekrar çözeceğim. O kitap güzeldi. İşte Barış'ın kaynağını çözeceğim. Ergi'den en son kaynak olarak Ergi'yi çözeceğim. Vakit kalırsa. İlk kaynak olarak orijinali çözeceğim. Arada da işte 3, 4, 5 yani tüm soruları, tüm soru bankalarının sorularını görmeye çalışacağım. Zaten sürekli matematik çalışacağım yıl içinde. Günün yarısını falan matematikle geçireceğim. Çünkü sosyalden adam akıllı bir şey çıkmıyor. Türkçe'de aslında dil bilgisi bile arkadaşlar bu arada çok az şey çıktı dil bilgisinde bile. Yani orayı bile boşalttılar. Fen zaten kolay geliyor. Ben bu arada bu sene fiziği zor bekliyorum. Fiziğe güzel çalışacağım. Kimya ile biyoloji zor gelirse zaten MEB kitaplarından güzel çalışacağım onları. Soru bankası da 2-3 tane çözerim.
Yani hayvan gibi soru çözeceğim arkadaşlar bu sene. Yani şansa bırakmayacağım işimi. Strese kendimi de sokmayacağım. Rahat rahat. Her gün düzenli çalışarak gideceğim. Ekstra geçen seneki gibi fazla saatlerde çalışmayacağım. Çünkü zaten sağlık problemi ortaya çıktı. Koluma pıhtı attı bilmeyenler için. Tekrar aynı şeyi yaşamamak için spor falan da yapacağım. Yani spordan kastım yürümek, işte squat falan. Vücudumu kullanarak ekstra bir şeyler yapacağım. Size de tavsiye ederim. Şimdi birazdan endokrin sistem çalışacağım. İşte biyotikten çözerim. Bunlar geçen sene kaynaklarım. Bir de işte birkaç kaynak daha var. Onları şu an göstermeye üşendim. Dediğim gibi işte başka ne anlatabilirim? Ha, tekrar sisteminde mesela ilk başta işte 3D VDD'den TYT'den çözdüm ilk konuyu. Sonra 3 gün sonra şu Barış'tan çözeceğim mesela. Sonra 10 gün sonra Barış'ın kalan testlerini çözeceğim. Bir ay sonra da muhtemelen mesela ikinci kaynak. Belki Eyüp Bey'in kitabı falan çıkarsa ondan çözerim. Tyt sorubankası çıkacak ya, öyle gideceğim ya da orijinalden falan çözerim. Çok umurumda değil. Sadece kitap çözmek istiyorum. Az soru çözdüm geçen sene. Bunu telafi etmek için hem zor kaynaklar göreceğim. Ayt matematiğe özellikle abanacağım ama full matematiğe abanacağım arkadaşlar. Türkçeyi bile tyt matematikten süre kısıp yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diyeceklerim aşağı yukarı bu kadar. Çalışmalara devam edeceğim ben. Nadiren video atacağım. Dediğim gibi bu sene çok video atmayı düşünmüyorum. Hep kitaplarından ayt fenden falan çalışacağım. Tyt fende de şöyle bir Ekim'de falan bir başlarım. Ayt konularının çoğu bittiği zaman. Full soru çözeceğim arkadaşlar. Abanacağım. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.